Hepinize merhabalar, kanalıma, yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili aslan burçlarım. Öncelikle şöyle bir fincanımızın dış kısmına göz gezdirelim. Sanki şurada böyle saklanmak, görünmez olmak, hani bir sanki böyle bir yer olsa da gitsem ve bir süre kafamı dinlesem. İşte bu yoğunluktan, bu trafikten, bu insanların dedikodusundan, özellikle aslanlar dedikoduyu sevmezler. Bunu çok iyi bilirim. Ve yani hayattan konuşulsun, evrenden konuşulsun, güzel şeylerden konuşulsun isterler. Aslında çok da haklılar. Bu yüzden sanki bir bıkma durumu var. Bir boynunuz bükük, eliniz ceplerinizde ve şunu düşünüyorsunuz. Hiçbir şeyim yok, ne yapacağım? Bir yol düşünüyorsunuz, yöntem düşünüyorsunuz. Gelir hani doluya koydum olmadı, boşa koydum olmadı vesaire. Bedeninizin artık bazı yükleri kaldıramadığını, fikir geliştiremediğinizi birçok yöne. Aslında fikirleriniz var ama kabul görmediğini bu dünya üzerinde ve sistemi beğenmiyorsunuz, sistemi eleştiriyorsunuz büyük ihtimalle. Bu duruşta çok manalar var. Sıkıntılar, sıkıntılar, belki güzel, bu sıkıntılar arasında tabii ki güzel günlerimiz de geçiyor. Her günümüz sıkıntı, borç, tasa içinde değil tabii ki. Yine bir kendi kendinize çok düşünüp konuşma <laughs> balonları gibi geldi bana bu. Sanki kendi kendinize çok düşünüp böyle konuşuyorsunuz, fikir geliştiriyorsunuz gibi bir durum. Evet sevgili aslanlar. Güzel bir sevinç gözyaşınız olacak. Çok güzel bir büyük ihtimalle belki bir geliriniz, belki bir aniden şöyle bir şey olabilir. Bir yere başvurabilirsiniz iş konusunda. Hani bu sıra böyle eliniz cebinizde ya, belki maddi konularda bir sıkıntı olmuş olabilir ve bununla ilgili böyle yine kendi işinizle alakalı başka bir yönden mesela bir devlet memurusunuz diyelim, örnek verelim. Ama bir de serbest bir taraftan bir teklif gelecektir. Bunun için bir sevinç gözyaşı. Bu illa ağlayacaksınız anlamında değil, sevinçli haber alacaksınız. Geri gelecekler var, dönüşümler var. Bir ufak da olsa bir ek gelir olur ya da Bu belki aşk yoktur. Hani ben hep maddiyat olarak yorumladım 1-2 dakikadır ama belki aşkınız yok, aşk teklifi gelecek, ilişki teklifi gelecek. Böyle bir şey de olabilir. Aşkın değil, bu sıralar şunu anlayacaksınız sevgili aslanlar. Aşkın değil, sağlığın ilk sırada olduğunu fark edeceksiniz. Çünkü geçen sefer birkaç videonuzda bir böbrek rahatsızlığı, mide spazmı, stres kaynaklı. Çünkü mide ile alakalı stres kaynaklı bir rahatsızlık nedir? Maddi sıkıntılar, baskılar, toplum baskısı, belki uzun süre uykuda kalma ve aç kalma. Daha sonra işte yani aslanların sıkıntılarını ben şöyle yorumluyorum. Çok büyük bir zekaya sahipler. Yani bu araştırmalara da göre böyle. Zeka seviyeniz çok yüksek olduğu için, kabullenemediğiniz için sistemi sürekli bir düşünme var. Sürekli bir düşünme var, yargılama var. Kabule geçmeniz gerekiyor ki bu bedeninizdeki stresler, zararlar, sağlığınızı etkileyen şeyler birazcık azalsın. Tamam, çok haklısınız. Tabii ki evreni, düzeni, insanların yaptığı yanlışları, gidişatı tabii ki bir kişi bile etkileyebilir, değiştirebilir ama hani madem öyle vücudunuza zararı var, hiç düşünmeye, yargılamaya gerek yok. Yapabildiğiniz kadar minimumu mesela vatana, millete hizmet olsun, insanlığa hizmet olsun diye azar azar birilerinin hayatına dokunmak da birer kainatın yanlış gidişatını değiştirmek adına hizmettir. Bu sizler adına zaten çok önem teşkil eder. Bir böyle yüzünüz asık, sanki hani arkanızdan biri geliyor ya bu sizsiniz, siz konuşuyorsunuz, yanınızdakini bir şaşırtıyorsunuz. Evet evet tamamen, çünkü birinci sizsiniz, ikinci yanınızdaki. Bir şey konuşuyorsunuz, yanınızda yürüyen kişi bir şaşkınlıkla dönüp size bakacak. Elinizi tutan da bir çocuk var. Karşı tarafın elini tutan bir çocuk var. Evet. Neden ya çocuğu götürdüğünü konuşuyorsunuz. Bu ayrılan çiftler için olabilir, evliler için olabilir. Karşı tarafı yargılıyor olabilirsiniz. İşte çocuğa şunu yapmalısın, bunu yapmalısın, yanlış yetiştiriyorsun, şöyle yedirmelisin. Şöyle, belki böyle bir yargılama olur. Belki sizden alıp götürüyordur, onu konuşuyorsunuz, nereye götürüyorsun diye. Bu evli çocuk sahibi olanlar için yorum. Böyle bir yorum için karşı tarafı bir şaşırtacak bir cümle kuracaksınız. Gözleri dolu dolu size bakacak. Belki sevgisini hatırlatacak güzel sözler olacak. Öyle yorumlayalım, öyle olsun.
Daha baskınsınız. Karşı tarafa göre karşı tarafı ezecek sözler konuşuyorsunuz. Yani daha üsttesiniz her yönden. Sizde kelebek, bu aşk, evet. Şöyle söyleyeyim. Bunları fark ettikten sonra bir daha yorumluyorum. Şu üzerinde iki nokta var. Buradan gözükmüyor. Sizde böyle bir kelebek var. Bir, hani aşık olduğumuz ilk aşk, çocukluğumuzu hatırlayın. Hani karnımızda kelebekler var deriz, karnımız ağrıyor deriz vesaire, o muhabbeti biliyorsunuz. Aşık oluyorsunuz, teklifte bulunuyorsunuz. Ağız inanılmaz açık kalmış, şokta. İki ağız, biri şokta, biri de böyle sevinç içinde ve üzerindeki kalp. Sizin sevginiz daha büyük, karşı tarafın daha küçük. Kuş gibi uçuyor, havalara uçuyor. Kuş var onun üzerinde. Evet, daha sonra gelinliğe de benziyor bu gelinlik. Gelinliğe de benzettim. Ardından bebek hayali var. Ona da benzettim. Yani hepsi ard arda gelecek. Hani evlenemeyen bekar aslanlar inşallah. Kadın aslan inşallah böyle teklif alır. Erkek olanı da, evlenemeyen erkek de inşallah güzel bir teklifte bulunur ama ve karşılığında da güzel bir cevap alır. Bunun yorumu. Ve şurada bir bebek var, gelinlik var. Burada da birkaç şekil birden var. Birinde böyle ilk gördüğüm anda gelin damat üzerinizden sanki böyle bir şeyler atılıyor böyle. Hani düğün alanı olur ya böyle, ona benzettim. Birinde tek omuzlu, sanki tek omuzu açık, saçlar şuradan. Hani bir şekle bakarsınız 2-3 manası birden olur ya, anlamı olur. 2-3 şekli birden var. Karşılıklı dans ediyorlar. Evet, güzel. Bakın burada yine aynı şekilde mutlusunuz. Biri de seyrediyor sizi. Ama siz her zaman daha güçlü, daha baskın bir sevginiz var. Partnerinize karşı. Karşı taraf daha az bu konuda. Evet, ne dedik? Aşkın değil, sağlığın önemine varacaksınız bu süre zarfında. Artık bir de şunu söyleyeyim. Artık bu dönemde evli olan, partneri olan aslanlar, eşinize tam destek olma vakti. Hani biraz yükleri paylaşmaya karar vereceksiniz. Belki de büyük kısmını yükleneceksiniz, sırtlayacaksınız. Aslında biraz karşı tarafların fikrini kabule geçerseniz, hani mesela belki çok güzel bir işe başladınız ama ekstra fikir gerekli. Ama siz o karşı tarafı beğenmiyor olabilirsiniz. Mesela işte şunu da yaparsan bu şekilde katkıda bulunur. İşte Şu kısmı görmedin mi? Hani siz çok zekisiniz, evet tamam, ama görmediğiniz kısımları da partneriniz söylüyorsa mutlaka dikkate alın. Destek, çünkü hiçbir zaman yanlış düşünmez bir erkek tarafı da kadın tarafı da, yani hiç kimse eşinin kötü olmasını, işlerinin kötüye gitmesini istemez ve fikirleri de kabule geçerseniz çok daha verimli olacak sizin için. Çünkü uzun bir süre önünüz açık olacak, engel olmayacak. Engeller kalkacak yani. Bu sıra işte sağlık sıkıntılarınız biraz sizin motivasyonunuzu düşürüyor olabilir. Onun dışında çok büyük böyle engel işte toplum baskısı olabilir, işte çalışma konusunda daha çok gelirler kazanma konusunda. Siz işte belli bir meblağın yeteceğini, işte yeter ki huzurun, sağlığın, işte çok çalıştığın zaman sağlığınızı yitirdiğinizi fark ettiğiniz için az çalışayım kafam rahat olsun diyorsunuz ama insanlar yaşamlarını idame ettirebilmek için daha fazla paranın gerektiğine inanırlar. Bu aslında bir yönden doğrudur. Bir yönden de işte kafa dinlemek, biraz sağlık. Çünkü ölümlü dünya, bir de siz böyle çevrenizde yakınlarınızdan birilerini kaybettiyseniz onun da travması olabilir. Çalışmak istemeyen aslanlar adına söylüyorum bunu. Ne dedik? Yükleri paylaşacaksınız. Eşinize tam destek olma zamanı. Kırıldığınız biriyle konuşmak isteyebilirsiniz. Barışmak isteyebilirsiniz. Bir de şey dedik, farklı ama aynı iş üzerinden alternatifler geliştireceksiniz. Bu arada işleriniz yoğunlaşacak ama kişisel bakımınızdan da olmamak adına çok fazla zaman harcayacaksınız. İşte sporunuza, ne bileyim diyetinize, görüntünüze, her türlü sağlık konusuna irdeleyeceksiniz sağlığınızı ve check-up'a bile girebilirsiniz gerekirse. Bu sizin için çok değerlidir. Değerler bu sağlık kontrollerindeki en ufak röntgen olsun, işte vitamin değerleri, kan değerleri vesaire neyse bu sizler için çok önem teşkil edecek. Tek tek inceleyeceksiniz. Doktorvari şekilde, belki de doktor olmadığınız halde birçok bilgiye girip bunlara sahip olacaksınız bu bilgilere, öyle diyeyim. İşte çok çalışmak bedeninize ayıracağınız zamanı etkiliyor ve bu sizi üzüyor, ayrı bir strese sokuyor. Bir kere bunu bir kabul edin ve çok da takmayın. Hani stresi hayatınızdan çıkarmanın yollarını bulun. Sıkıntılarınızı atmanın, ondan sonra gezmenin tadını çıkarın. Büyük ihtimalle gezdiğiniz zaman bile tadını çıkarmıyorsunuz siz sevgili aslanlar. Bu konuda partneriniz üzülüyor olabilir.
Yani tüm dünyayı kurtaramazsınız. Bu bir kere net, kesinlikle. O yüzden yapabildiğiniz kadarını yapın ve gerisini zaten kainatın sahibine bırakın. Evet, sıkıntılarınız böyle top top şekilde dökülecek. İnşallah böyle hepsinden kurtulacaksınız. Biraz böyle üzgün, mahzun olduğunuz, küçülmüş hissettiğiniz anlar olacak. Yetemediğinizi hissettiğiniz zamanlar olacak belki de. Ama onun dışında böyle işleriniz rayına girsin diye olumlu düşünün, olumlamalar yapın, inancınızı arttırın, vazgeçtiğiniz inanç değerleriniz varsa onlara geri dönüş yapın. Ne zaman hayatınızın hangi döneminde huzur bulduysanız, bolluk bereket bulduysanız o zamanki inanç değerlerinizi bir gözden geçirin sevgili aslanlar. İnşallah yeniden her şey rayına oturacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.